Karşı mahallenin taş atan çocuklarını ayıran bir dere yalnızlığıdır bazen hüzün. Atılan taşların girdabında sınar insan kendini. O girdaptan geriye hiçbir iz kalmaz. Su akar yatağında, dalgalarda arınır. Menzilinde yol alarak ulaşır nehirlere. Nehir açar kollarını şefkatle, büyür amaç, hedef deryadır. Her şehrin eteğinde biriktirir anıları nehir. Koyar rengine acıları. Deryaya ulaşmak acı sondur. Hapsolur derin sulara, sonra dalgalara karışır öfkeleri. Her döngü ibretlik bir hikaye barındırır içinde. Sonra bir meteor yağmuru başlar gecenin yarısında. Geceye isyan eder koca su. Ay yetişir imdadına, yakamozlardır mutluluğu. Dans eder içinde ışıklar. Böler kendini gece, başlar bir gece cümbüşü. Gören gözler mutluluğa ortak olur. Genç aşıkların romantik bakışları ulaşır göğe. Bir başka parlar yıldızlar yaz gecelerinde. Çözümsüz olan ne çok şey var içinde dünya. Sonra sırlarla kapanır yaşanan ne varsa. Sonra bir köpek havlaması bozar sessizliği. Kurt ulumaları eşlik eder bilinmeyene. Sessizce şahit olur dağlar yaşanılana. Dağlar hükümsüzdür, yalnızdır. Edilgenliğe isyan edip kendini sınayan her yaşam yenilir dağların sabrına. Hiç ulaşan olmamıştır ki saadet kasrına. Her seda gökyüzüne gizler kendini. Yıldırımlarda kusar öfkesini. Avutur güneş yine yağmur sonrası gökkuşağında.